Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Müellifin vasiyetnamesi münasebetiyle Halil İbrahim'in Risale-i Nur hakkında Nur şakirtleri namına yazdığı bir fıkrasının bir parçasıdır. Bismi Sübhanehu. Risale-i Nur, nurdan bir ibrişimdir ki kainat ve kainattaki mevcudatın tesbihatları onda dizilmiştir. Risale-i Nur ahize ve nakile ile mücehhez bir radyo-i Kur'aniyedir ki onun tel ve lambaları ve ayna ve bataryaları hükmündeki satırları, kelimeleri, harfleri öyle intizamkârane ve icazlarane bastedilmiştir ki yarın her ilim ve fen adamları ve her meşrep ve meslek sahipleri ilim ve iktidarları miktarınca alem-i gayb ve alem-i şehadetten ve ruhaniyat aleminden ve kainattaki cereyan eden her hadisattan haberdar olabilir. Zira Risale-i Nur menşur-u Kur'an'dır. Risale-i Nur müminlere hedaya-i hidayet, vesile-i saadet, mazhar-ı şefaat ve feyyaz-ı Rahmandır. Risale-i Nur kainata nevbaharın feyzini veren bir ab hayat ve aynı rahmet ve mahz-ı hakikat ve bir gülzar-ı gülistandır. Risale-i Nur lütf-i yezdan, kemal-i iman, işaret Kur'an ve bereket-i ihsandır. Risale-i Nur kafire hüsran, münküre tokat, dalalete düşmandır. Risale-i Nur bir kenz-i mahfi, bir sandukçayı cevahir ve menbai envardır. Risale-i Nur hakikat-i Kur'an ve mirac-ı imandır. Risale-i Nur sertac-ı evliya, sultanül eser ve zübdetül mani ve atayay ilahi ve hedeyay sübhanidir. Risale-i Nur bir bahri hakaik ve bir sırrı dekaik ve kenzül marif ve bahrül mekarimdir. Risale-i Nur hastalara şifahane-i hikmet ve mai zemzem, sağlara maişet-i hakikat ve rih-i reyhan ve misk-i amberdir. Risale-i Nur mev'id-i Ahmedi aleyhissalatu vesselam ve müeyyed-i Haydari radıyallahu anh ve taavün-ü Gavsi kuddise sırruhu ve tavsiye-i Gazali kuddise sırruhu ve ihbar-ı Faruki'dir kuddise sırruhu. Risale-i Nur Şems-i Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın elvan-ı seb'ası Risale-i Nur'un menşur-u hakikatinde tam tecelli ettiğinden hem bir kitab-ı şeriat, hem bir kitab-ı dua, hem bir kitab-ı hikmet, hem bir kitab-ı ubudiyet, hem bir kitab-ı emir ve davet, hem bir kitab-ı zikir, hem bir kitab-ı fikir, hem bir kitab-ı ledünniyat, hem bir kitab-ı tasavvuf, hem bir kitab-ı mantık, hem bir kitab-ı ilmül kelam, hem bir kitab-ı ilmi ilahiyat, hem bir kitab-ı teşvik-i sanat, hem bir kitab-ı belagat, hem bir kitab-ı ispat-ı vahdaniyet ve muarızlarına bir kitab-ı ilzam ve iskattır. Risale-i Nur eczaları bir semai maneviyenin güneşleri ve ayları ve yıldızlarıdır. Nasıl ki zahiren perde-i esbab olan güneşten, kamerden ve kevakipten bütün kainat tenevvür ve tezeyyün ve bütün eşya neşv-ü nema ve hayat buluyor. İşte Risale-i Nur dahi bu asırda bütün alem-i beşeriyete hayat-ı cavidan ve Adem'e kamil-i insan ve kulub-u beşere neşe Ve kulube neşe-i iman ve ukule yakin-i itminan ve efkara inkişaf ve nüfusa teslim-i rıza ve can şualarını Kur'an-ı Mucizül Beyan'dan alıp saçmaktadır. O semai maneviyeyi bazen ve zahiren bihasebil hikmeti afaki bir bulut kütlesi kaplar. O celalli semadan öyle bir baran-ı feyz ve rahmet takattur eder ki, istidatlar, tohumlar, çekirdekler, habbeler gibi o sıkıcı ve o dar alemde gerçi biraz muzdarip olurlar fakat ta o sıkılmaktan üzerlerindeki kışırları çatlar ve yırtılır. O anda bulutlar da ufuklara çekilip nöbetçi vaziyetinde beklemesi bir imtihan Rabbani ve bir inkişaf-ı feyzani ve bir rahmet-i nuranidir ki evvelce bir habbe, bir çekirdek yeniden taze bir hayata atılır. İştiyakla ve neşe-i inkişafla meyvedar koca bir ağaç suretini alır ve yubeddilullahu seyyiatihim hasenat sırrına mazhar olurlar. Evet, 20 senedir devam eden şu mevsim-i şita inşallahü teala nihayet bulmuş ola. Dünyaya yeni ve feyizli bir fasl-ı nevbahar gele ve alemin yüzü nur ile güle. Risale-i Nur Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın taht-ı tasarrufunda olduğundan ona uzanan ve ilişmek isteyen her el kırılır ve her dil kurur. Umum Nur Şakirtleri namına Halil İbrahim rahmetullahi aleyh. Medresetü Zehra'nın erkanları namına biz de iştirak ediyoruz. Osman, Rüştü, Re'fet, Hüsrev, Said, Hilmi, Muhammed, Halil İbrahim, Mehmet Nuri rahmetullahi aleyh. Medine-i Münevvere'de bulunan ve nurun hakikatini tam anlayan ve İslamiyet'e hizmet eden bir alimin mektubudur. Gönüller Fatihi pek muhterem ve mükerrem Üstadımız Hazretleri, mübarek ellerinizden öper, bütün aziz ve sadakatli talebelerinizle beraber sıhhat ve selamette daim olmanızı bargah-ı kibriyada niyaz eylerim. Müslümanlar için en büyük bir bayram diye ancak vasıflandırılabilen beraatiniz, bütün nurcuları şad ve handan eylediği gibi, bendenizi de dünyalar kadar memnun ve mesrur eylemiştir. Nasıl memnun etmesin ki sizin eserlerinizle birlikte beraatiniz demek, ruhun maddiyata, nurun zulmete, imanın küfre, hakkın batıla, tevhidin şirke ve irfanın cehle galip gelmesi demektir. Yıllardan beri önüne sıra dağlar gibi engeller, korkunç uçurumlar gibi maniler konulan nur çağlayanı en sonunda mucizevi bir şekilde bütün setleri yıkmış, manileri aşmış, nur ile bütün zulmetleri tarumar eylemiştir. Mucizevi harikalarla doğan ilahi tecellilerin vasfında kalemler kırılır, fikirler gürülder, ilhamlar yanar, kül olur derlerdi. Hakikaten bendeniz şimdi bu müstesna zaferin karşısında aynı acizi bütün varlığımla hissediyorum. Zira tefekkür ve ilhamıma nihayetsiz bir ufuk açılıyor. Cihan muhteşem bir nur mabedini andırıyor. Civarımdaki her şey, her yer derin vecd ve istigraklarla gaş olmuş bir halde. Her zerrede ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdi sırrı sübhanesi tecelli ediyor.
Binaenaleyh bilmiyorum bu mesut hadiseyi şanlı bir zafer, şahane bir fetih, ilahi bir kurtuluş, cihanşumul bir bayram diye mi vasıflandırayım? Zira kutsi davanın kazanmış olduğu bu ilahi zafer, bütün İslam ve insanlık dünyasındaki mücahitlerin azimlerine kuvvet, ruhlarına can, imanlarına hız ve heyecan vermiştir. Evet, azim ve imanları, aşk ve emelleri henüz kemale ermemiş olan birçok Müslümanlar maalesef acıklı bir yeis içindeydiler. Böyle bir zaferin tahakkukunu hayal ve muhal görüyorlardı. Fakat bütün feyiz ve nurunu insanlığı tenvir ve irşad için ilahi bir güneş halinde arş-ı azamın pürnur ufuklarından inen Kur'an-ı Kerim'den alan nur neşriyatı, durgun gölleri andıran gönülleri deryalar gibi coşturmuş, kasvet ve hicran yıllarının ümit ve emellere vurduğu müthiş zincirleri kırmıştır. O nur kaynağından fışkıran o serapa feyiz ve hikmetler saçan eserler, hislerin, fikirlerin ve bilhassa alevler içinde yanan ruh ve vicdanların ezeli ve ebedi ihtiyaçlarına cevap verdiği gibi, onları dalga dalga boğucu karanlıklar muhitinden tertemiz ve pırıl pırıl nur ufuklarına çıkarmıştır. Yıllarca devam eden uzun bir sükût, derin bir gaflet ve boğucu bir zulmetten sonra ilahi bir güneş halinde parlayan bu kutsi zafer, nur için yol aramakta olan perişan beşeriyetin yakın bir gelecekte uyanacağını müjdelemektedir. Çünkü din ihtiyacı sırf Müslümanların değil, bilumum insanların ezeli ve ebedi ihtiyacıdır. Bugün bedbaht insanlık din nimetinden mahrum olmanın sürekli hicran ve felaketlerini bağrı yanarak çekmektedir. Bu acıklı buhranın korkunç neticesidir ki, çeyrek asır zarfında iki büyük harbe girmiş ve üçüncüsünün de kapısını çalmak çılgınlığını göstermektedir. Artık bütün insanları kardeş yaparak yemyeşil cennetlerin nurlu ufuklarından esen refah ve saadet, huzur ve asayiş rüzgarlarıyla dalgalanan alemşumul bir bayrak altında toplayacak olan yegane kuvvet İslam'dır. Zira beşeriyetin bugünkü hali tıpkı İslam'dan evvelki insan cemiyetlerinin acıklı halidir. Bunun için insanlığı o günkü ebedi felaketten kurtaran İslam bugün de kurtarabilir. Evet, milyonların, milyarların kalbinde asırlardan beri kanamakta olan o derin yarayı saracak yegane müşfik el İslam'dır. Her ne kadar ufuklarda zaman zaman bazı uydurma ışıklar görülüyorsa da müstakbel bütün nur ve feyzini güneşlerden değil, bizzat Rabbül Alemin'den alan ezeli ve ebedi yıldızındır. O yıldız dünyalar durdukça duracak ve onu söndürmek isteyenleri yerden yere vuracaktır. Cihan kıymet üstadım, malum-u fazılaneleridir ki son günlerde mukaddes davaya hizmet eden bazı tenvir ve irşad hareketleri doğmuş, fakat maalesef hiçbirisi Risale-i Nur külliyatının gördüğü mühim işi görememiş ve ihraz ettiği ilahi zaferi kazanamamıştır. Zira bu yol peygamberlerin, velilerin, ariflerin, salihlerin ve bilhassa canını canana seve seve feda eden ve sayısı milyonlara sığmayan kahraman şehitlerin mukaddes yoludur.
Artık bu çetin yolda yürümek isteyenler her an karşılarına dikilecek olan müthiş maniaları daima göz önünde tutmaları lazımdır. Evet, bu yolda yürüyecek olanların sizdeki sarsılmak bilmeyen imanla, yüksek ve ilahi irfanla ve bilhassa harikulade ihlas ve feragatla mücehhez olmaları gerektir. Çünkü bu mühim vadide nur davasının takip ettiği tebliğ, tenvir ve irşad usulü bambaşka hususiyetler taşımaktadır. Artık insanın his ve fikrine, ruh ve vicdanına bambaşka ufuklar açacak olan bu derin bahsi, dua buyurun da müstakil ve mufassal bir eserde aziz din ve gönüldaşlarımıza arz etmek şerefine nail olayım. Çünkü bu nurlu bahis o kadar derin ve o derece mühimdir ki böyle birkaç sayfelik mektup ve makalelerle asla ifade edilemez. İman ve Kur'an nuru ile tertemiz gönlünü fethettiğiniz gençlik, ilahi zaferinizin en parlak delilini teşkil eden en mühim varlık ve en kıymetli cevherdir. Nurdan seslerin hemen her mısraında asil ve şuurlu ruhuna hitap ettiğim tertemiz gençlik, işte bu hak ve hakikatin bağrı yanık aşığı olan gençliktir. Nurlu davanın kazanmış olduğu bu son zaferin verdiği vecdle dolu bir ilhamla yazdığım şu manzumeyi takdim ediyorum. Gönüller Fatihi Büyük Üstada başlıklı olan bu manzume, mektubatın ve İhlas Risalelerinin ahirindedir. Kabulünü rica ve istirham eylerim. Tekrar tekrar ellerinizden öper, kıymetli dualarınızı beklerim. Pek muhterem Üstadım Hazretleri. Manevi evlatlarınızdan Ali Ulvi Rahmetullahi aleyh. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Fert, Ya Hay, Ya Kayyum, Ya Hakem, Ya Adl, Ya Kuddus, İsmi Azamın hakkına ve Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın hürmetine ve Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın şerefine bu mecmuayı bastıran Risale-i Nur talebelerini Cennet-i Firdevs'te saadet-i ebediyeye mazhar eyle. Amin. Ve hizmet-i imaniye ve Kur'aniye'de daima muvaffak eyle. Amin. Ve defter-i hasenatlarına sikke-i tasdik-i gaybinin her bir harfine mukabil 1000 hasene yazdır. Amin. Ve nurların neşrinde sebat ve devam ve ihlas ihsan eyle. Amin. Ya Erhamer Rahimin, umum Risale-i Nur şakirtlerini iki cihanda mesut eyle. Amin. İnsi ve cinni şeytanların şerlerinden muhafaza eyle. Amin. Ve bu aciz ve biçare Said'in kusuratını affeyle. Amin. Umum Nur şakirtleri namına Said Nursi radıyallahu anh. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.